İbretlik kıssa. Çocuklara yetişemiyoruz. Küçük yaştaki çocukların hayal dünyası oldukça zengindir. Hatta dünyaları hayalden ibarettir. Soyut kavramları bilmezler. Onlara Allah'ı anlatsanız, gücü kuvvetiyle babaya, sevgi şefkatiyle anneye benzetirler. Cennette bisiklet olsun, çikolata ırmağı aksın isterler. Oyun kurucu olma özellikleri vardır. Hayatı oyun olarak yaşarlar. 3 numara kızım küçükken bir gün, beraber evcilik oynuyorduk. Güya ben en ona, misafir gitmişim. O da hayalden ibaret bir şeyler yapıp bana ikram ediyordu. Ben koltukta oturuyordum, o bir şeyler hazırlayıp benim dizime bırakıyordu. Çünkü sofra varmış orada. Ben de iştahla yiyor, hmmm, nefis olmuş, diyerek onu takdir ediyordum. O, daha da seviniyor, yenisini getiriyordu. O sırada telefon çaldı. Açıp konuşurken, bir taraftan da yemeğe devam ediyordum. Dizime son bir şey bıraktı. Ben de hemen ağzına attım ve sözde çiğnemeye başladım. Tadının güzelliğini de işaret diliyle anlatmak için parmak uçlarımı bitiştirip sallıyordum. Çocuk bana öyle bir dehşetle baktı ki, resmen rengi attı. "Eni, yedin mi?" dedi. Telefon konuşmam bitmişti. "Evet, yedim," dedim. Bir süre öylece kala kaldı. Allah'ım, bunu bu kadar hayrete düşürecek ne yemiştim ben? Kesin acı biberli yemek olmalıydı. Çok acılı yiyemediğim de ne verdiğini söyle, diyerek suçuma onu da ortak edince, biraz yumuşadı, gülümsedi. Belki de pişmanlığımı anladı veya üzülmeme dayanamadı, bilmiyorum. Oyuna devam ettik. Çocuk yetiştirmek zor iş. Çocukla beraber yeni bir dünya yetişiyor ellerimizde. Şimdiki nesil, gözleri açık geliyor dünyaya. Her şeyden haberleri var. Bu hem iyi hem kötü. Akıllı ve uyanık olmalarını sağlaması açısından iyi. Vaktinden önce bazı bilgilere